Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kayra. Bugün yine çok güzel efsane on numara videoyla karşınızdayım. Bugün Lvbel C beş ve Gambi'ye tepki vereceğiz.
Bodrum'da tanıştık ve dedi selam ben Deniz. Gel, gel benim villaya bebek, mangalı yerleriz. Kim?
Kardeşlerim, Türk rapçiler sıra sıra yurt dışına açılmaya başladılar. Geçenlerde Uzi ile Rush Millions'un feat'i çıkmıştı. Bugün de Lvbel C beş ile Gambi'nin feat'i çıktı. Gambi'yi bilmiyorum arkadaşlar, bir göz atalım. Oğlum adamın bir buçuk milyon takipçisi varmış lan, nasıl bilmiyorum bu adamı ya.
Y'a la C R partout dans le bloc. Je suis rabat, je suis vite pété. Bébé elle donne ça bien. Bébé a fait ça bien.
Kıyak adama benziyor arkadaşlar. En son arkadaşlar Lvbel C beşin üç ay önce çıkardığı Baba albümünü dinlemiştik sizlerle beraber ve açıkçası o videodan sonra Baba albümünden bir şarkıyı bile açıp dinlemedim. O yüzden bu şarkıdan ümitliyim arkadaşlar. İnşallah güzel bir şarkıdır yani. Şarkının ismi Let's Go Party. Eğlenceli bir şarkı olacak arkadaşlar, adından belli. Eğlenceli şarkılarda biliyorsunuz ki çok liriklere bakmıyorum, beni eğlendirsin yeter. Arkadaşlar tepki kısmına geçmeden önce sizlerden bir ricam var. Aşağı taraftan abone olup videoyu beğenirseniz gerçekten çok sevinirim. Bu kadar sizler için emek veriyorum arkadaşlar. Abone olmadan izliyorsunuz. Lütfen abone olun. Sizden tek ricam bu. Şarkı iki günde YouTube'da yüz bin dinlenmiş. Lvbel C beş için gerçekten çok düşük bir rakam arkadaşlar. Acaba şarkı TikTok'ta akım olmadı mı diye bu kadar az dinlendi bilmiyorum. Blok üçe falan bakıyorum kardeşlerim. Bir günde şarkısı beş yüz bini görüyor, bir milyonu görüyor. Yani Lvbel C beşin hype'ı düştü mü? Yorumlar kısmında belirtin.
Aa, Baba Festival.
Ya bu Lvbel C beşin adlibleri ne böyle ya? Baba festival hırr gırr falan filan. <laughs> Abi bu ne ya? Ama şarkıya da uyuyor arkadaşlar. Şimdi inkar etmeye gerek yok. Bu arada şarkıyı da tam yerinde durdurmuşuz ha.
Ver bakayım Hey hey hey. Ah, Baba Festival, kolda Rolex, altındaysa Porsche var.
Her şarkıda da Lvbel C beşin altındaki araba değişiyor ya. Bir gün arabası Dacia oluyor, bir gün altında Porsche oluyor, bir gün altında Mercedes oluyor. <laughs> Yani anlayamadım gitti arkadaşlar ama şarkının klibi güzele benziyor. Bak şarkının başından söyleyeyim. Zaten beat'i büyük ihtimalle Akdo yapmıştır. Evet, ver bakayım Akdo.
Ver bakayım Hey hey hey. Ah, Baba Festival, kolda Rolex, altındaysa Porsche var. Der bana gitme kal, süpersin bebek, her zaman öyle kal. Ateşle dönsün durmadan duman al ki kankam Fransa'dan o Gambi. Lvbel C beş baba gider denizden, yuvarlak dört tane iç içe Audi.
Bir Audi diyor, bir Porsche diyor, yok Rolex, Molex, bütün marka isimlerini saydı ya. Ateşle dönsün durmadan duman al ki kankam Fransa'dan o Gambi falan filan. Lirikler arkadaşlar çok da kötü değil yani. Aa falan filan demiyor en azından. Yani bir parti şarkısından beklenecek lirikler arkadaşlar. Ben özellikle nakaratı merak ediyorum. Bakalım nakaratta inşallah saçmalamamıştır ya.
Dört tane İki Audi. Haydi aşkım arkama atla, yetişirim her yere koşup da atla. Yaptık kalmadık biz hiç lafta, Lvbel C beş baba kolileri bantla. Ee, patlarsa frenim. Kafa genelde leylim. Koku burun da mendil. Yaptım döküp de benzin.
La lay lay lay.
C beş Gambi, baby let's go party.
La lay lay lay.
Saçlar janti, baby saçlar janti.
La lay lay lay.
Arkadaşlar ciddi söylüyorum, şarkı gerçekten hoşuma gitti. Yani burası nakarat olması lazım herhalde. Sözlere bakalım. Evet arkadaşlar, burası nakaratmış. Yani şaka yapıyorum zannedeceksiniz arkadaşlar ama gerçekten nakarat hoşuma gitti yani. Uzun zamandan sonra Lvbel C beşin bir şarkısı hoşuma gitti arkadaşlar yani. Bunu arabada giderken falan açıp dinleyebilirim. Ama çok da açmam arkadaşlar yani, bu şarkıyı açayım diye arayacağımı düşünmüyorum pek. Bir yerde açarsa da kapatmam ama öyle bir şey var. Bakalım, belki şarkının remix hali akım olabilir. Bazen öyle oluyor arkadaşlar. Şarkının normal hali değil de remix hali falan akım oluyor. Gambi'nin verse'ünü merak ettim, devam edelim.
Yaptım döküp de benzin.
La lay lay lay.
C beş Gambi, baby let's go party.
La lay lay lay.
Saçlar janti, baby saçlar janti.
La lay lay lay.
Kızlar Barbie, baby kızlar Barbie.
La lay lay lay. Oh la lay lay lay.
Kızlar Barbie.
Je suis arraché, sous Vovo je vois double dans la j'en prends deux et je fais une double. Ma baby veut Saint Laurent et Chanel. On a dansé et teasé tout le week-end. quatre cent cinquante ma bébêta, quatre cent cinquante le Beretta. T'es chez Couleur, je donne tout pour la maman. Ça récupère cinq cents G sur mes dents. Des pequeños.
Arkadaşlar klip bayağı hoşuma gitti yani, tam şarkıya uygun bir klip çekmişler gerçekten. Gambi galiba Fransızca okuyor arkadaşlar, zaten Lvbel C beşte diyordu Fransa'dan o Gambi falan filan. Liriklerine bir göz attım arkadaşlar, dört yüz elli, dört yüz elli, beş yüz falan filan otlardan bahsediyor herhalde, siz anladınız. Aranızda Fransa bilenler varsa yorumlarda belirtsin arkadaşlar, ben bilmiyorum maalesef. Buraya kadar izleyenler aşağıdan abone olmayı unutmasın bu arada.
On a dansé et teasé tout le week-end. quatre cent cinquante ma bébêta, quatre cent cinquante le Beretta. T'es chez Couleur, je donne tout pour la maman. Ça récupère cinq cents G sur mes dents. Des pequeños, des grands pour la stradia. Rafale de balles, c'est la cata. Il est midnight o'clock, Jika Jika, dans la chop y'a un globe, S A P S A P, c'est moi qui paye la note, bon appétit. Le fan une entrecôte, bon appétit. Le fan c'est ça un glock, un glock, glock,
Keşke araya Türkçe sözleri de karıştırsaydı arkadaşlar, komik olabilirdi. Yani şarkı hakkında yapacak yorum bulamadım arkadaşlar. Yani kötü bir şarkı değil açıkçası ama açıp da çok dinleyeceğimi düşünmüyorum. Arada açarım böyle kafa dağıtmak için falan. Öyle yani arkadaşlar, bu şarkının da bir on beş milyonu falan vardır. Bir ayda on beş milyonu görür diye düşünüyorum. Siz de görüşlerinizi yorumlarda yazın. Şarkıyı bir ile on arası puanlayın yorumlarda.
glock. Lélé, lélé, Hollande, Maroc, Istanbul, Dayem, ah, ah, lélé, lélé. Ça sent la qualité qui vient d'ailleurs, ah, lélé, lélé. Hollande, Maroc, Istanbul, Dayem, ah.
<laughs> Bundan bahsediyordum işte arkadaşlar. İstanbul'dayım <laughs> falan filan, çok komik olmuş lan. İstanbul'dayım diyemiyor arkadaşlar, İstanbul'dayım diyor.
sent la qualité qui vient d'ailleurs. Ah, lé, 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 lé. Hollande, Maroc, Istanbul, I M. Ah, ah, lé, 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 lé. Ça sent la qualité qui vient d'ailleurs.
Lay lay lay.
Ah.
C beş Gambi, baby let's go party.
Lay lay lay.
Saçlar janti, baby saçlar janti.
Lay lay lay.
Kızlar Barbie, baby kızlar Barbie.
Lay lay lay.
Abi anladık, kızlar Barbie de yemin ederim göt görmekten gözlerim kanadı artık ya. Datça klibinde bile bu kadar göt görmedim arkadaşlar. Vallahi klipte çok abartmışlar bu cinsel sahneleri. Bu klip nedense bana Motive ile Lil Murda'nın Zoo Park klibini hatırlattı ya. O klip de baya güzeldi.
Kızlar Barbie.
Datça klibinin sonundaki gibi etrafı temizliyorlar arkadaşlar. Güzel son olmuş. Şarkıya on üstünden puan verecek olursam arkadaşlar on üstünden yedilik bir şarkı diyebilirim. Sanki arkadaşlar Datça şarkısını bir buçuk x hızını almış gibi bir şey yani, öyle geldi bana. Gambi'nin performansı da güzeldi arkadaşlar. Bu şarkının dediğim gibi bir on beş milyon stream'i var bir ayda. Güzel arkadaşlar, yurt dışından rapçilerle feat gelmesi Türkçe rap için güzel yani, böyle kendi rapçilerimizi yurt dışına globale tanıtıyoruz bu şekilde. Bu videonun burada sonuna geldik kardeşlerim. Bence gayet güzel bir video oldu. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizlerden tek ricam abone olun arkadaşlar. Başka bir şey istemiyorum. Başka yerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.